Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz.
Muğla Gazeteciler Cemiyeti olarak on beşinci Genel Kurulu tamamladınız, olağan kurulu tamamladınız. E, yeniden güven tazelediniz. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Demeç ailesine de teşekkür ediyorum. Demeç ailesinin de bizim Muğla Gazeteciler Cemiyeti'nin bir parçası olmasından duyduğum memnuniyeti de ifade ediyorum. E, yayın hayatınıza da başarılar diliyorum. Evet, sizin de söylediğiniz gibi on beşinci Genel Kurulumuzu gerçekleştirdik. Bu sürecin otuz beş yıllık serüvenin son dokuz yılını şahsımın ve arkadaşlarımın yönettiği bir Muğla Gazeteciler Cemiyeti olarak görev yapıyoruz. Konuşmamda da bahsettiğim gibi liyakat olgusuna çok önem veriyoruz. E, sivil toplum kuruluşlarının önemini, güçlerinin farkına varması gerektiğini, özellikle gazetecilik mesleğinin farkındalığa çok ihtiyacı olduğu bir dönemde bizim gibi gazeteciliği mesafe mesleği olarak kendine şiar etmiş insanlar olarak bu görevimizi sürdürmek niyetindeyiz. Bu yöndeki farkındalıklarımızı sürdüreceğiz. Sağ olsunlar bugün tek listeyle gittik. Bize güven duyan, tek liste olmasına rağmen çok ciddi bir katılımla bir genel kurul yaptık. Sağ olsunlar, yani kimse tek listeyle gidilmiyor diye e, ilgi göstermemezlik yapmadı. Bu anlamda herkesin cemiyetine nasıl sahiplendiğini de burada görmüş olduk. Muğla ilinin en köklü basın meslek kuruluşu, Bodrum'undan Fethiye'sine kadar bir üye yapımız var. Bu anlamda tüm üyelerimizi de burada genel kurulumuzda görmüş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bize güvenip destek veren, teveccüh veren tüm üyelerimize sonsuz sevgilerimi, saygılarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Aramızda bulunamayan, ani kayıplarıyla bizleri derinden üzen değerli büyüklerimize, mesai arkadaşlarımıza da rahmetle bir kere daha anmak istiyorum.